Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Bugün yine organik yaban otları topluyoruz ve yine kaldırık topluyoruz. Ormanda, bizim ormanın baş tarafında. Buradan yukarısı fındık bahçemiz. Buralar bayağı rampa arkadaşlar. Nasıl, güzel mi hanım?
Güzel, bayağı şey olmuşlar ama bazıları bayağı büyümüş. Çok büyüklerini almayacağız. Taze tazelerini alacağız.
Çiçekler kartlamaya başlamış.
Çiçekler bazıları kartlamış. Onların tazelerini alacağız. Yapraklar daha olmamış yapraklar. Birkaç gün daha anca olur.
Yaprak toplamayacağım mı? Ana bunlar iyi görünüyor.
Yok ya. Yok onlar güzel de bu şeye katalım ama karışır, güzel olur.
Çek bakalım. Bak.
Dikenler de var ya, zor olur. Kesin böyle. Tam yenmek.
Evet. Taze.
Eski şunlar. Güzel.
Orman toprağı ya, çok güzel olmuş. Onlar kart mı o çiçekler? Alın mı?
Yok, onlar kart değil. Onlar taze. Bunlar değil mi? Şunlar yeni yeni çıkanlar.
Oralarda ısırgan da var, toplamayacağız.
Isırgan başka zaman.
Onu da başka bir zaman.
Daha yeni topladık ısırgan. Bunu da yeni topladık ama bunun zamanı geçti. Bunları toplamak daha sonra toplanmıyor. Hatta bunların tam zaman. Eldiven almadım. Isırganlar çok. Yok diye kabı da küçük aldık burada. Tam toplanmaklıktı bunlar.
Bayağı varmış değil mi?
Vallahi tam olmuş çiçeklerin tam zamanı.
Bunların şuraları çok tatlıydı. Çok kısımlar.
Mikrofon yok değil mi?
Mikrofon yok.
Mikrofonu kırdım arkadaşlar. Kırıldı. Tripoda bağladım. Ayarını yaparken düştü betonun üstüne. Telefona bağlıydı. Telefonda bir şey olmadı ama mikrofon ses alıcıya kırıldı, telefona bağlı olan yer. Hemen sipariş verdik. Yine hepsi burada da. İnşallah yarın öbür gün gelir. Böyle rüzgarlı havalarda zor, ses iyi kaliteli olmuyor böyle. Kablosuz mikrofondan daha kaliteli ses oluyor arkadaşlar.
Kovan yuvarlanmasa bunlar şey ya, yaprak çok var ya, toprağın içinde bayağı büyümüşler.
Hanım da gelmeye çalışıyor arkadaşlar yukarıdan aşağı. Burası aşırı rampa. Zor. Buralarda fındık toplamak da çok zor oluyor arkadaşlar. Yani bayağı zor yani.
İnilmez ki oraya.
Aman düşmeyesin ha.
Bunlar düşmüyor bakalım. Aha. Ayak sağlam değil.
Oralarda.
Ayak sağlam olsa buraları gezmek bir şey değil de ayağını kollayamadığım için bıçağı yukarıda bırakmışlar. Kesiyor bıçağı, bıçağı gerek yok.
Sonra bıçakla keserse öyle koparma kopar.
Bazıları yüksek çıkıyor. Yüksek çıkmasa ben daha yeni yeni görünmeye başlamıştılar sandım. Böyle ufak ufak kovaya topladık ama bunlar kovalık değiller.
Bayağı olmuşlar değil mi?
Bunlar tam büyümüşler. Bu böyle oldu da daha güzel olur.
Yavaş yavaş artık ortalık yeşilledi. Değil mi hava? Bayağı yeşillemiş.
Yani bayağı. Palas fındıkları tamamen yeşillemiş de çakıldaklar biraz daha şey yapmışlar.
Evet. Karşılar mesela. Çiçek açmaya başladı.
Bak mesela İsmail abinin o palazı var.
Ne?
Tamamen yeşermiş.
Evet, oralar yeşil.
Bizim abi aşağıki tarafta öyle.
Ha, şunlar da palaz mesela bunlar.
Şeyde İsmail abiyle orada el arabası var sanki. Şey armudun yanında bak çiçek açmış ya.
Bunlar. Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi kaldırık otlarının uçurumlardan zorlu şartlar altında topladığımız kaldırık otlarını şu anda temizlemeye başladık. Yine fındık bahçemizin içinde ufak bir meyve bahçemiz de var burada arkadaşlar. Onların yanında kaldırık otlarını temizlemeye başladık.
Ben önce çiçeklerini alayım da daha sonra seçerim. Şimdi seçmesini, temizlemesi aynı anda olmaz.
Bunların çiçeklerinden de yumurtalı kavurmasını yapalım. Şengül iyi oluyor demişti. O yapmıştır illa ki. Onu biz de yapmadık hiç, değil mi?
Yok, çiçeğini hiç yapmadık biz. Sadece sapından yaptık. Yaprağını sapından yaptık. Ya çiçeğinden yaptık. Daha önceden biz buralarından da kavurmasını yapıyorduk. Burası da güzel.
Şurada bir tane de ıhlamur ağacımız var arkadaşlar. Kökünde bayağı fideler var. Bu sene unuttuk dikmeyi, artık daha dikilmez, yeşilledi. Seneye nasip olursa. Temizlenenler onları. Çiçekleri katıyorsun, karıştırıyorsun yani.
Çiçeklerini hepsi fazla ki bir az alsak yeter. Burasını karıştırdık.
Çok rüzgar var ya.
Alacağımız
Cihazımızı da kırdık şimdi. Çok ses yapıyordur rüzgar.
Arkadaşlar sakarca otu da çıkmaya başlamış. İnce ince var buralarda. Başka ne soğan? Garga soğanı mıydı o?
Karga soğanı, yaban soğanı, sakarca otu.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.